Hamd, alemleri yoktan var eden Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim'dir. Hesap gününün sahibidir. Ya Rab, ancak sana kulluk ve ibadet eder ve ancak senden yardım bekleriz. Bizi dosdoğru yola ilet Ya Rab. Nimetlerine erdirdiğin kimselerin yoluna ilet Ya Rab. Kendilerine gazap bulunmuşların ve yoldan sapmışların yolundan bizleri uzaklaştır Ya Rab. Ey istediğini istediğine veren, istediği zaman alma kudretinin tek sahibi olan, kulunun kalp gözünü açıp pak ve aşkı nuru ile nurlandıran Yüce Mevlamız, Rızayı Şerifin için bir araya toplandık. Sana açılan ellerimizi, sana yönelen gönüllerimizi ve seni zikreden dillerimizi dergahından boş çevirme ya Rabbi. Okunmuş olan, kıraat olunan ayat-ı Kur'aniyeyi, Mevlid-i Şerifi, ilahi ve kasideleri, salatu selamları dergahına arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Hasıl buyurduğun ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz, Efendimiz, Önderimiz, Rehberimiz, Şefaatçimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu tayyibelerine hediyeler eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Tüm Peygamberan-ı İzam, sahabe-i kiram efendilerimizin ruhlarına, alimlerin, abidlerin, zahitlerin, zakirlerin, fakir ve fukaranın ruhlarına, devletimize, milletimize, dinimize, Kur'an'ımıza, İslam'a hizmet etmiş ve ahirete göçmüş devlet adamlarımızın ruhlarına, tüm şehit ve şühedanın ruhlarına, grubunda bulunduğumuz Eyüp Sultan Hazretleri ve civarında bulunduğumuz Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ve Anadolu'muzda metfun tüm Evliyaullah'ın, Ehlullah'ın ruhlarına, duamıza amin diyen cemaatimizin cümle ölmüşlerinin ruhlarına, hususiyle merhum Celal Han ve Refika Güselen Han kullarının ruhlarına hediyeler eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini nur eyle, mekanlarını cennet eyle, makamlarını âli eyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, ahiretin en güzel derecelerine nail eyle. Şu an yapmakta olduğumuz duadan ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Ve yine mevlid sahibi kardeşimizin cümle ölmüşlerinin ruhlarını bu Kur'an sofrasından haberdar ve kısmettar eyle ya Rabbi. Ya Rab, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu muhafaza eyle. Görünür görünmez her türlü bela ve musibetlerden ülkemizi ve tüm insanlığı muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rab, bizleri de son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına ödeme kolaylıkları lütfeyle ya Rabbi. Evlatlarımızı, ailelerimizi her türlü bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Acizane yapmış olduğumuz şu kısa münacatımızı kabul eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Salatü sünnet. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد.